Que tenemos como equipo, el momento que venimos pasando, así que eso también va a ser importante para, para nosotros poder aprovecharlo en ese partido.
Günaydın. Zor bir maç olacağını biliyoruz. Çünkü güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Çok tecrübeli bir takıma karşı oynayacağız. Ama biz de kalitemizi biliyoruz. Son dönemimizde iyi bir performans yakaladığımızı biliyoruz. Dolayısıyla bu maçtan iyi bir sonuç almak bizim için önemli olacak.
Süleyman Bey'le başlayalım. Kendinizi tanıtarak bilgi
Süleyman Abat, Hürriyet. Ee, öncelikle Sevilla maçında e, Fenerbahçe'mize başarılar diliyorum. E, Valencia bu sene e, muhteşem bir sezon geçiriyor. Hem ligde hem kupada hem Avrupa'da peş peşe goller atıyor. E, gol krallığında da çok iddialı. Hem e, bu maçla ilgili e, gol anlamında bize neler söyleyebilecek hem de sözleşmesini merakla bekliyor Fenerbahçe taraftarları. Buna yönelik neler söyleyebilir? Çok teşekkür ederim.
Entonces, buena suerte para el partido y esta temporada tú juegas muy bien, marcas muchos goles en la liga, en la Copa, también en la Europa. ¿Qué quieres decir sobre eso y qué quieres decir sobre la renovación de tu contrato?
Muchas gracias. Eh, sí, gracias, gracias a Dios hemos, estamos teniendo un, un gran torneo, un torneo donde, donde a principio de año nos, nos trazamos un objetivo claro, eh, que es ganar el, el campeonato, así que estamos por buen camino. Y después agradecer por, por las buenas suertes para, para el partido contra, contra el Sevilla. Va a ser un, un partido muy importante para nosotros. Como dije al principio, sabemos el momento que estamos pasando. Tenemos que trasladarlo ahora a un, a un campo diferente que es la Europa League y tratar de hacer un buen partido.
Çok teşekkür ediyorum. Tanrı'ya şükürler olsun, güzel bir sezon geçiriyoruz hep birlikte. Sezona başladığımızda hedefimiz çok netti. Ligi kazanmak. Bu anlamda iyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi farklı bir turnuvada Avrupa arenasında bir maça çıkacağız ve o maçın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Farklı bir turnuva ama biz her zaman elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Ah, el contrato, eh, nada, seguimos hablando con el club, esperemos llegar a, a un acuerdo.
Kulüple görüşmeye devam ediyoruz. Bir anlaşmaya varılmasını umuyorum.
Gürkan Ak, N T V. Öncelikle karşılaşmada başarılar diliyorum. Ee, daha önceki basın toplantılarında da aslında e, bu konuya değinmiştik. E, muhteşem bir sezon geçiriyor. Jorge Jesus'un kariyerine baktığımızda golcülere dokunuşlarını çok iyi hissediyoruz. İşte ilk akla Cardozo geliyor, Darwin Nunez gibi isimler geliyor. Valencia'ya şunu sormak istiyorum. Hocanın ona nasıl bir dokunuşu oldu, nasıl bir katkısı oldu bu performansında?
Entonces, eh, como hemos dicho, esta temporada eh, juegas muy bien, marcas muchos goles y siempre en los equipos de Jorge Jesus, delanteros marcan muchos goles como Cardozo o Darwin Núñez, y esta temporada tú eh, marcas muchos goles. Eh, ¿Cuál fue el efecto del míster en tu desempeño de marcar muchos goles?
Eh, nada, yo creo que primero es confianza. De, cuando tienes confianza por ahí puedes desempeñarte mucho mejor. Y eso es lo que, lo que el míster ha demostrado tanto en mí como en todos mis compañeros. Porque si no me equivoco, creo que todos, todos hemos jugado tanto en la Liga, en la Copa de Turquía o en la Europa League. Hemos tenido la oportunidad de jugar todos. Y yo creo que eso, eso es bueno para el equipo porque lo vuelve mucho más competitivo.
Öncelikle hocanın güvenini hissetmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hocamız da geldiği ilk günden beri bunu bütün oyunculara hissettiriyor. Sadece bana değil, bütün takıma bu güvenini hissettiriyor. Lig maçları oynadık, kupa maçları oynadık, Avrupa maçları oynadık ve bu maçlarda bütün oyuncular süre buldu, bütün oyuncular oynadılar. Dolayısıyla takım için bu hocanın güvenini hissetmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde oyuncular arasında rekabet de artıyor.
Enner için son soru Metin Bey.
Metin Pekgüven, T V Spor. Sevilla'nın dizilimine baktığımız zaman sistem olarak üçlü savunmayla oynadıklarını görüyoruz. Fenerbahçe'de bu sezon birçok defa üçlü savunmayla oynadı ve bunun antrenmanlarını yaptı. Bir hücum oyuncusu olarak rakiplerinin bildikleri bir sistemde oynamasının avantajı olduğunu düşünüyor mu?
Entonces la formación de Sevilla es, eh, ellos juegan con línea de tres atrás, en la línea defensiva juegan con tres jugadores. Y esta temporada Fenerbahçe también jugó así a veces con tres centrales fixos. Entonces tú conoces muy bien este sistema, ¿tú crees que puede ser un, una ventaja para delanteros conocer muy bien la formación del adversario?
Sí, ahora ahorita podemos decir que, que sí, pero después, después depende cómo se plantea el partido. Todo, todo se va, se va a ver cuando, cuando inicie el partido, ahí donde, donde podemos ver por, por dónde podemos hacerle daño al rival, por dónde podemos eh, llevar nuestras fortalezas a ese partido y esperemos estar en, en, una, en una buena noche y traernos un buen resultado.
Evet, bu bir avantaj gibi gözükebilir ama önemli olan maç başladığında bunu sahaya ne kadar yansıtabildiğinizdir. Çünkü maç başladıktan sonra görürsünüz siz bütün çalışmalarını yapa- çalışmalarınızı yaparsınız. Rakibi nereden vurabileceğinizi, güçlü yönlerinizi nasıl kullanabileceğinizin çalışmalarını yaparsınız ama bunları ne kadar sahaya yansıtabildiğiniz önemli. Umarım iyi bir akşam olur bizim için, iyi bir sonuç alırız o maçtan.
Enner'e teşekkür ediyorum.
Muchas gracias, amigo.
Gracias.
Hocamızla devam ediyoruz. Sinan gene genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Sonra